Nizami motorcu kaskı maske.
Ana. Veteriner.
Gel abi. Ceza işlemi uyguluyoruz abi trafik işaret levhalarına uymamaktan.
Biraz da Sercan ya niye şey Allah Allah,
Ya bu sefer de bir şey yapalım ya.
Bak herkes uyguluyor.
orada ne var?
Şu an buraya yönelik uygulama yapıyoruz. Çünkü yoğunlaşmış burada tersten gitme. Allah muhafaza araç gelse kazaya sebebiyet verecek. Yani hani bunlar burayla ilgili de çok şikayet olduğu için mecbur.
Ya şimdi yanlış. Yok, yanlış anlamayın. Şimdi sadece bak, tamam ben de geldim de. Ya, yani şimdi açını konuşun.
Yani
Polisler de buradan geçiyor. Buradan aynı şekilde buradan geldi.
tam polisler geçerse ihbarda bulun ama o şekilde. Tamam.
Yani tamam ben geçmedim diyorum. Ben geçtim.
Hı hı, tamam. Şu an bak uygulama yapıyoruz. Kim geçerse ona ceza işlemi uyguluyoruz. Şuraya bir imza at.
Kaç para yapıyorsun usta?
993 TL. Yazdım cezayı. Imzalayacak mısın?
Ya ne gerek var şimdi?
Ya ne gerek var değil. Bak buraya yönelik uygulama yapıyoruz diyorum. Anladın mı abicim? Senden önce de 3-4 tane aracı daha yazdım. Hani sen devam da edeceğim ben yazmaya.
Ama bak aynı şekilde, bak aynı şekilde böyle şey olursa ben görürsem ne olacak?
Bak biz ihbarda bulunacaksın abicim.
Görürsem.
Tamam. İhbarda bulunacaksın.
Tamam usta. Ben bunu öderim ama aynı şekilde denk getirsem.
Tamam, ihbarda bulunacağım. Bak biz buraya kamerayla da normal uygulama yaparak da yazıyoruz. Ama her araca buraya şuraya da bir imza at.
Vallahi billahi ben gözüme şahidim.
Şuraya da bir imza at.
Yani ölümden polis buradan aynı şekilde
Tam şuraya bir imza at abi.
geçti.
Tam bu ilk ceza değil zaten. Bu yazılan 30-35 olmuştur. Bugün yazılan 5. kişi sizsiniz. Şu an buna yapacak bir şeyimiz yok yani. Burada
Sen sadece sana yönelik bir uygulama da değil
Ya
sadece seni bilerek
yani.
usta bak bir yo beni uyarırsın, uyarılmış olsaydı mesela şu an.
çevirdik diye bir şey yok yani. Ben uyararak işlem yapamam.
Ondan
Uyaracağız. Kaç kişi uyaracağız burada?
Şimdi sen kaç yıllık şoförsün abi?
ben 20 senelik.
Levhalar kullanmayı da biliyorsun değil mi?
Evet, 20 senelik şoförüm ben.
Hani bunun için uyarıya gerek var mı? Uyarı zaten levhalardır.
Usta bak tamam doğru söylüyorsun.
Levhalar uyarıdır zaten.
Bak doğru söylüyorsun ama sadece ben değilim yani bak.
Zaten sana ceza yazmadık abi.
Tamam, biz denk getirebildiğimizi yazıyoruz ama sen bunu engellemeye çalışıyorsun.
Senin yazdık. Çok şey yaptım.
Yazıyorsun. Yani sana özel bir uygulama da değil bu.
Bugün yazılan 5.
Yazı ceza ya ceza yazdıktan sonra çeviremem.
Dikkat edin abi.
Yol boştu, ondan da geldik. Kolay gelsin.
Görüşürüz müdürüm. Görüşürüz.
Müdürüm bir daha normalden herhalde olur.
Yok, genelde alışkanlık bu.
Evet yani.
Genelde geliyorsun. <laughs>
Yani uygulama nasıl beğeniyor musun?
İyi iyi. Hak edeni cezaya yiyecek abi.
Yani.
Kenarı var mı bu işin? Plakası var.
Plaka nerede? Daha yeni aldık komiserim de.
Faturası.
Bugün veya yarın çıkartacağız.
Yeni aldım, ne kadar yeni aldım?
Daha eski metre oldu. Bolu'dan geldi işte.
Yolun kadar.
Yok yani ev orada da burası var. Bugün çıkıyor. Var mı?
Kaç yaşındasın?